Herkese merhabalar, herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir ETS 2 multiplayer videosuyla hepinizle karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi tırımızı bilmeyenler varsa 34 TRN 34 ve K Atatürk. Gördüğünüz gibi plakalıklarımız. Tırımızın şekli. Lan tırımızın yan tarafı böyle değil lan, başka tır girmiş araya arkadaşlar. Tırımızın yan tarafı, diğer yan tarafı da sade, görmeyenler için göstereyim. Hemen hatırlatmalarımızı yaparak videoya başlayalım. Kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız canlı yayınlarda da videolardan da haberdar olmuş olursunuz ve Twitch ile Instagram kanallarımı açıklama kısmındaki linklerden ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlarımız olmuş. Onlara da hoş geldin diyerek videoya başlayalım.
Yolunuz açık olsun.
Şimdi Dortmund'da bir yük buldum. Şu anda şeydeyim arkadaşlar ben. Şöyle kapalı kalsın bu saatte. Yaktırtmaz herhalde tırı. Şu anda Duisburg'dayım arkadaşlar. Duisburg'dan Dortmund'a gideceğim. Bir yük var. Alabilirsem hemen şöyle garajdan çıkacağım ama oyuna odaklanamadım. Az önce bir gir çık yaptım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar vitesim görünmüyor ama
Sola dönün. Sağa dönün.
vitesim manuel değil arkadaşlar vitesim. Bir tane top var otomatik.
Varış noktasına ulaştınız.
Onu bir kere ileri itince bir vites arttırıyor.
İyi günler.
Bir geri itince vitesi düşürüyor. Hemen şurada duralım. Enter'layalım. İnşallah yükümüz duruyordur. Evet, Duisburg'dan Dortmund'a arkadaşlar. Hemen işi alalım. Girelim yükümüze girmeye. Dorsemize geri geri yanaşmaya diyelim yani. Evet arkadaşlar, bu arada her gün video atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Gerçekten işlerden dolayı yoğun olduğum günler de oluyor. Zorla attığım günler de oluyor. Atamadığım günler de oluyor. O yüzden kusura bakmayın ama elimden geldiğince her videoda sizleri eğlendirmeye çalışıyorum ya da sizlerle iyi vakit geçirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Eğlendiremesem bile. 100 abone olduktan sonra canlı yayınlara da başlayacağız ve umarım canlı yayınlarda da 100 abone olduktan sonra canlı yayınlarda gayet iyi gidecek arkadaşlar, inanıyorum ki.
Yola koyulun.
Hemen şöyle bakalım, %0 hasarımız var. Dortmund'a gidiyoruz arkadaşlar. 4 ton havalandırma şaftı taşıyormuşuz. Havalandırma şaftı da görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Zaten adını bilmeseniz bile kesin olarak görmüşsünüzdür havalandırma şaftını. Duisburg'da kaç kişi var bu arada bakalım. Evet, 45 kişi var şu anda. Gerçekten çok yoğun değil. İşten gelir gelmez çekiyorum bu videoyu. Akşam daha yoğun olur büyük ihtimalle arkadaşlar.
Sağa dönün.
Akşam 8'den 9'dan sonra, özellikle 7'den 8'den sonra diyelim kalabalık olur.
Sağa dönün.
Gerçi ben şu an 7'yi geçti saat ya. Aynen, şu anda saat 19.56, 8'e geliyor. Şöyle bir Duisburg'dan çıkacağız. Işıklara yakalandık.
Düz ilerleyin.
Yavaşlayalım şöyle. Arkamızdan gelen var mı? Şu anlık yok. Biri sağa park etmiş, biri sola.
Aa, Duisburg'un içinde gerçi çarpma diye bir şey yok. Duisburg doğru. En son videomuzda görmüştük. Duisburg'un içinde çarpma yoktu ama yine de biz kurallara uyalım arkadaşlar. Şimdi burada nasıl oluyor bilmiyorum. Admin banlar mı? Kırmızıda geçtik diye çarpma yok ama çarpmamasına rağmen banlanır mıyız? Bilmiyorum. Bir de yine de biz gerçekmiş gibi sürelim. Şöyle bakalım. Şöyle bir yandan da gözüm ne zaman kaldırıldığında arabalar birbirine çarpamıyor ya, engel var ya, o engelin ne zaman kaldırıldığında gözüm bir yandan da. Bakalım Duisburg'un neresine kadar böyle bir şey var. Şu anda hızımız da 60'a sabitli. Yani zaten çarpmayı kaldırmışsın. Şurada bari hızı 110 yap. Zaten kaldırmışsın çarpmayı. Evet arkadaşlar, bu arada gerçekten ilginç. Tam Duisburg'un çıkışına tümsek koymuşlar. Allah'tan 60'a sabitliymiş. <laughs> Az önce niye 60'a sabitli ya? Bırakın da 110 gidelim bari içeride dedik ama. Evet, bu arada benzinliğin çizgisini geçer geçmez yasak ve hız limiti kalktı. Bir bırakın da bari 110 içeride gidelim. Oo, bu arada burada da 42 kişi var.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Hafiften de yağmur başladı. Orada 110 gitseydik arkadaşlar demek ki vay bizim halimize. Müşteri teslimat hemen istiyormuş. Zaten elimden gelince hızlı gidiyorum şu anda. Hiç yavaşlamadım ki.
Sağa dönün.
Evet arkadaşlar, Allah'tan kırmızıya yakalanmadık. Şöyle dönelim. Gayet iyi döndük. Kimseye çarpmadık. Kimseye zarar vermedik. Bir tık daha arttıralım sileceklerimizin hızını. Gerçekten ama 110'da gitseydik eğer tümseklerde kötü bir şekilde sekebilirdik. Zarar görebilirdik. 60 limiti faydalı olmuş.
Düz ilerleyin ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Evet, şöyle dönüşümüzü gerçekleştirelim. Çok da yavaşlamadan dönmeye çalıştım. Sanki başaramadım da gerçi. 50-55'te falan döndüm. Evet arkadaşlar, bu arada bazı arkadaşlarımız yorum atmışlar videoma. Neden bunu söylüyorum? Çünkü 3000 izlenen videomda var, 1000 izlenen videomda var, 300 izlenen de var, 15-20 izlenen de var ama yorum gelmiyor arkadaşlar. Yorum gelmiyor. Beğeni sayısı çok az. Bu da kanalımızı izlenmelerimiz iyi olmasına rağmen, abone sayımız düşük ama izlenmemiz iyi olmasına rağmen kanalımızı alt sıralarda çıkartıyor bu da.
Beğeni ve yorumun az olması. Bazı bir iki arkadaşımız, yeni arkadaşlarımızdan yorum atanlar olmuş. Onlara da teşekkür ediyorum. Canlı yayındayken. Özür diliyorum, videodayken.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Arkadaşlar hemen şunu da söyleyeyim. YouTube kanalımız 100 abone olduktan sonra
Sağ çıkışı kullanın.
YouTube kanalında videoya çektiğimiz oyunları canlı yayınlarda oynayacağız.
Sola dönmeye hazırlanın.
Belki her akşam, belki iki günde bir, belki haftada bir, fark etmez ama böyle videosunu çektiğim oyunları canlı yayında oynayacağız arkadaşlar. Canlı yayınlarda oynayacağız YouTube'da.
Sola dönün.
Haberiniz olsun. Bir de bu arada %3 hasarımız oldu. Neyse, fixleriz. Yağmurda araç kayıyor. Sanki kar yağıyor anasını satayım. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Evet, YouTube kanalının 100 abone olduğu zaman canlı yayınlara başlayacağım arkadaşlar. Sizlerle beraber canlı yayınlarımıza başlayacağız. Çok az kaldı. 70 küsur abonemiz var şu anda. Yorumlar dediğim gibi açıklama kısmında bıraktım. Twitch kanalımın linkini de söylemiştim sizlere. Instagram ve Twitch kanalıma abone olun derken Twitch kanalımda şu anda 13 abone arkadaşlar. Twitch kanalımda 100 abone olduktan sonra Twitch kanalımda hikaye tarzı oyunlara başlayacağız arkadaşlar. Yani ETS 2 Multiplayer, Call of Duty Mobile, örnek veriyorum işte PUBG Mobile, FIFA gibi oyunları multiplayer olarak oynuyoruz biliyorsunuz YouTube kanalımızda. Twitch kanalında ise 100 abone olduktan sonra canlı yayınlara başlayacağız ama sadece hikaye tarzı oyunları oynayacağız. Sadece. Mesela şu anda ben Red Dead Redemption 2 oynuyorum arkadaşlar bilgisayarda. Örnek veriyorum 100 abone olsaydım Twitch'te Red Dead Redemption 2'yi Twitch'te oynayacaktım.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Twitch kanalında oynayacaktım. Yani bir gün YouTube, bir gün Twitch, bir gün YouTube, bir gün Twitch bile olabilir arkadaşlar canlı yayın konusunda.
Sağa dönün.
YouTube'da videosunu çektiğim multiplayer oyunları canlı yayında oynayacağız.
Sola dönmeye hazırlanın.
Twitch'te ise sadece hikaye tarzı oyunlar arkadaşlar.
Sola dönün.
Hemen şuradan sola da dönelim.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
İnanılmaz bir yağmur yani. Bu nasıl yağmur? Bir türlü anlam veremedim.
Sağa dönün.
Şöyle iyice yavaşlayalım bari.
Yolculuğumuz sona erdi.
Evet arkadaşlar, genelde park etmem biliyorsunuz. Şöyle tedbiri elden bırakmayalım, yapayım. Sola mı park ediyorduk? Evet, sola park ediyorduk. Hatırladığım doğru. Şöyle sola doğru yanaşalım. Yolculukları kısa tutmaya çalışıyorum ki arkadaşlar çok sıkılmayın. Ama oyunlarımızı seven de var. Zaten şu anda kanalımızın en çok izlenen videosu ETS 2 videosu arkadaşlar. 3600 izlenmeydi sanırım en son. O yüzden sizi de Calais Duisburg trafiğinden mahrum bırakmak istemiyorum.
Hemen şöyle sonuçları göster. 52 bin liralık bir para aldık. Ve dediğim gibi arkadaşlar, sizi de sıkmak istemiyorum. O yüzden kısa yolculuklar alıyorum ve Calais Duisburg trafiğine de sizleri çıkartıyorum. Zaten iki garajımız var. Biri Calais'de, biri Duisburg'da. Farkındaysanız bir bölüme Calais'teki garajımızdan başlıyoruz. Bir bölüme Duisburg'daki garajımızdan başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada yükü bıraktık. O yüzden şöyle bakayım, fixleyemeyeceğiz sanırım. Yükü bıraktığımız için, ama çok da önemli değil. Zaten %3 hasarımız var. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoluk bizden bu kadar olsun. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de lütfen dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da yine videoya bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.